Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, 18 Ağustos sınavına girecek tüm arkadaşlara başarılar diliyorum. 18 Ağustos sınavında Çalışma Bakanlığı bir sürpriz yaparak yeni mevzuattan sınav yapacağını söyledi. Biz de öyle olunca yeni mevzuatı size tanıtmak için bunları öncelikle 6331 sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'ndan başlayarak anlatacağım. Daha sonra yönetmelikleri anlatacağım. Neler değişti onları anlatacağım. Öncelikle İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'ndan başlamak istiyorum arkadaşlar. Evet. İş Sağlığı Güvenliği Kanunu biliyorsunuz 30 Haziran 2012 tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Bu kanun çok şeyi değiştirdi arkadaşlar. O yüzden kanunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Öncelikle hemen anlatıyorum. Bu kanunun amacı işyerlerinde iş sağlığı ve güvenliğinin sağlanması ve mevcut sağlık ve güvenlik şartlarını iyileştirmesi için işveren ve çalışanların görev, yetki, sorumluluk, hak ve yükümlülüklerini düzenlemektir. Evet, bir de kendimi tanıtayım isterseniz. Ben Abdullah Aközel, iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzman eğiticisiyim. Evet, demek ki kanun amacı iş yerlerinde iş sağlığı ve güvenliğin sağlanması ve mevcut sağlık ve güvenlik şartlarının iyileştirilmesi için işveren ve çalışanların görev yetki. Eskiden bu neredeydi? Eskiden bu arkadaşlar biliyorsunuz 4857 sayılı İş Kanunu'nun içinde özellikle 77. maddeden itibaren iş sağlığı güvenliği hükümleri vardı arkadaşlar. Evet, bu kanun kamu ve özel sektöre ait bütün işlere ve işyerlerine, bu işyerlerin işverenlerine, işveren vekillerine, çırak ve stajyerler de dahil olmak üzere tüm çalışanlarına faaliyet konularına bakılmaksızın uygulanır. Biliyorsunuz eskiden faaliyet konusunu özellikle altını çizdim. İş güvenliği uzmanı görevlendirmede 50 sayısı vardı ve sanayi kelimesi geçiyordu. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada işçi sayısından veya çalışan sayısından hiç bahsetmemiş durumda. Kamu ve özel sektöre ait bütün iş yerleri söylenmekte. Evet, bununla ilgili de uyarmak istiyorum. Tüm iş yerlerinde geçerli. Faaliyet konularına bakılmaksızın geçerli arkadaşlar. Yani sanayi kelimesi yok, hiçbir tanım yok. Tüm iş yerlerini kapsıyor. Ve kamu işin içinde. Ayrıca çırak ve stajyerler de işin içinde arkadaşlar. Ve tüm çalışanlar işin içinde. İşçi kelimesi kullanmıyorum, dikkatinizi çekerim. Bunların hepsi birer soru olabilecek şeyler, özellikler arkadaşlar. Kanun çok çok geniş, tüm kesimi içine alan bir kanun. Ve arkadaşlar bir kere 6331'in uygulanmadığı yerleri iyi bilmemiz gerekiyor. Bu da mutlaka soruda gelecektir. Eskiden 4857'nin yani 4857 sayılı İş Kanunu'nun uygulanmadığı yerleri de biliyor olmamız lazım. 4857'de biliyorsunuz daha önceki slaytlarda anlatmıştım. Orada da özellikle uyarıyordum.